Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir karakter nasıl 25 rütbe yapılır onu göstereceğim. Daha doğrusu kendi taktiğimi göstereceğim. Ve muhtemelen bu videodan sonra gidip 25.000 kupa olacağım. Artık aylar oldu ve ben hala 25.000 kupa olamadım. Yani aslında burada bahsettiğim şey tamamen karakter avantajı. Mesela 8 bit burada fazla yaşamaz. 8 biti ben öldüreceğim ama Max'in mesela hızlı koşması var diyebilirsiniz. Hani bizde yıldız gücü yok, aksesuar yok ama sende var. Bunlara gerek yok. Çünkü Max'in zaten ultisi mükemmel. Hani ulti attıktan sonra bir adamın üzerine tabi dümdüz gitmezseniz, eğer sağlı sollu giderseniz adam da eğer auto spam yaparsa sıkışınca adam size vuramaz. Çünkü Max çok hızlı. Çünkü Max bir numara, benim en sevdiğim. Ve o 8 bit orada ölümü bekliyor. Bak şimdi ben onu öyle bir oyun yapacağım ki ona. Hayır yani. Bak nereye ateş ediyor bak. Bak gitti ne tarafa ateş etti. Aldım. Gaza bastım. Yalnız ben seni alırım. Aksesuar da atacağım. Seni alacağım. Ya hesaplaşma oynuyorsanız kesinlikle en az 3 yük toplamaya çalışın. Çünkü 3 yük tam bir can kurtaran gibi yetişiyor. Bu arada son videomu o kadar, son videodan kastım da son kupa kasma videomu o kadar bir ilgi gösterdiniz. Yani 10.000 falan görüntülendi. Benim için çok mükemmel büyük bir sayı olduğu için bu. Burada bir kere amacımız birinci olmak değil. Çünkü eğer birinci olmak için oynarsanız kaybedersiniz. Amacımız kupa kazanmak. Şu an mesela üçüncüyüm. En kötü üçüncüyüm. Hani mesafeyi koruyun yani. Bir tane vurdu ama yani Crow zaten çok ilginç bir karakter. Kalkanı var. Kalkanını kullanınca hasar yemiyor. Onun dışında da bir de yıldız gücü var. Daha az hasar yemesini sağlıyor. Bu da çok yenilmez gibi bir şey oluyor hesaplaşma modunda. Yani Bo ile giriyorum. Sebebi de Bo'nun yıldız gücü ve totemini kullanmak. Yıldız gücü olmasa bile totemi işe yarıyor. Totemi olmasa yıldız gücü de işe yarıyor. Tek başına.
Ama çok fazla hızlı karakterler olduğu zaman fazla iş yapmıyor. Hızlı karakterlerden kastım sadece Max değil. Leon da bir hızlı karakter, Crow da bir hızlı karakter, El Primo da bir hızlı karakter. Yani ultisi olduktan sonra onlara karşı çok çaresiz kalıyor. Hani bu zaman da kendini koruyabileceği bir şeye ihtiyaç duyuyor. Ya bu da mayın. Nasıl şey yapacağını sorarsanız da mayını biraz önünüze atarsanız, şarjım %15 mi? Mayını biraz önünüze atarsanız kullanışlı olabiliyor ama ben genelde içeriği kapatıyorum. İçeride çok işe yarıyor. Kutuları daha almamışlar. Aslında girsem içeriye alabilirim ama riske girmek istemiyorum. Ya taktik tamamen bu şekilde işliyor. Hani sakın bunu bir yerde yılan yapmak, saklanmak, pusmak olarak düşünmeyin. Çünkü eğer pusarsanız kaybedersiniz. Bir yerde duracaksınız. Mesela yukarıdan biri gelirse ateş ederim, onu yukarı gönderirim. Aşağıdan biri gelirse ateş ederim, onu aşağıya gönderirim. Yani o bul ikinci aksesuarı olsa aslında beni alır ama herhalde yok. Tam o Penny ile takım olacağım. Ya hem taretimi kırdın hem bana ateş ettin. Ayıp ya. Hem de bir de takım olmak istiyorsun ya. Böyle oynanmıyor bu oyun. Sen yanlış oyundasın. Gerçekten takım olanları hiç sevmiyorum ama bazen böyle oyunu kazanamayacak karakterler olduğu zaman takım oluyorum. Hayır yani niye benim taretimi yıkarsın ki? Öleceksin orada. Benim mayınım seni öldürecek. Penny'yi de alacağım. Döneceğim, Bull'u da alacağım. Ya cidden mi? Niye sattın ki? Şimdi niye sattın ki? Zaten belki beni alırdın.
Bu arada kanalımı izleyenlerin %90'ı, 97'si kanalıma abone olmayan kullanıcılar. O yüzden size kötü bir haberim var. Birazdan yapacağım şey hakkında hiçbir fikriniz olmayacak. Evet, YouTube'a ilk başladığımda bunu sürekli yapıyordum. Bu sefer Leon'la oynayacağım. Çok fazla Leon'la oynamadığımı söyledikleri için. Oh. Şimdi kimsenin bilmediği, eskiden videoya girerken ya da videonun aralarında bir yerinde söylediğim bir şey vardı. Onu söyleyeceğim. Gerçekten bilen en fazla 2 ya da 3 kişi çıkacak. O da çıkmayacak. Umutsuzum çünkü artık eski izleyicilerim de beni izlemiyor. What is Scooby-Doo calling after you? Da na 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 na. Ya bu arada şarkıyı söyleyeceğim diye o Shelly'e yük kaptırdım galiba ya da kaptırmadım, emin değilim. Ama şimdi ben onu buradan çıkarmam. Hani Bir tane enerji için kendini bu duruma sokan oyuncu oyuncu değildir. Şimdi oraya gitmeye çalışıyor. Oraya da göndermeyeceğim. Seni aşağıdan da göndermeyeceğim. Oraya gidemezsin. Hani yaklaşamıyorum çünkü Shelly bu yani. Çünkü yaklaşamıyorum. Çünkü bu Shelly. Ulti de doldurdu. Artık savaşamayız da. Aslında bir ulti atsa ki attı zaten. Alamadı beni. Ama ben onu alacağım. Kafama koydum. What is Scooby-Doo calling after you? Bu arada eğer 50 değil 100 like gelirse, çünkü az önce bir öncekine 200 like falan geldi. 100 like gelirse artık elimden gelen her şeyi yapacağım ve bir tane karakterimi kesinlikle Max bu arada, onun dışında bir alternatifiniz yok. Max. Max'i 1000 kupa yaparım ve bunun videosunu çekerim. Ama 100 mü? 100 like. 100 like gelirse bir hafta içerisinde. Bir hafta sonra yoruma yazacağım ben bu videonun şeyini. Tam 7 gün olduğu zaman yoruma yazacağım. Diyeceğim ki işte 50 like geldi, 100 gelmedi gibi. Bu arada dün 2 saat içerisinde 450 kupa kastım. Nasıl kastığımı da sorarsanız takım arama özelliğini kullandım. Takım arama özelliğini kullandım. Takım arama özelliğinde de karşıma 26.000 kupalık bir adam geldi. Ama adam kötü oynuyordu. Adamı ben taşıdım. O kadar kötü oynuyordu ki. Adam bir oyunda 5-6 kere ölüyordu. Ben hiç ölmüyordum. Benim sayemde kazanıyorduk. Yani Leon da böyleydi. Kesinlikle hani her oyunda birinci olmuyorum ama kupa kaybetmiyorum. Hiç eksi yemiyorum. Zaten belki sürekli birinci olmak istiyorsunuz. Hızlı şekilde kupa kasmak istiyorsunuz ama o şekilde olmuyor. Hani siz ne kadar zorlarsanız o kadar kaybediyorsunuz. Mesela burada bir avantajı olan karakter de Tara. Tara'nın avantajı ne? Tara'nın avantajı da aksesuarı. 3 tane var ama gerçekten çok kullanışlı. Hani ben burada ne zaman Tara'yla girsem birinci oluyorum ama bu oyunda da birinci olur muyum bilmem. Dediğim gibi hızlı bir şekilde kupa kasmaya çalışmayın. Hani siz 1 saat mi oynuyorsunuz bu oyunu? 2 saat mi oynuyorsunuz? 5 saat mi oynuyorsunuz? Hani 3 kupa, 5 kupa, arada bir birincilik yaparsınız 10 kupa. Hani sabırlı olun. Gerçekten çok fazla kupa kasarsınız. Burada bedava 2 yük aldım. Hani dün mesela hiç kasmadan adam da çıkmadı oyundan, eşleşmiştik biz, 26.000 kupaydı.
Bir ara 10 dakika 15 dakika boyunca bütün oyunları kaybettik 4-5 el boyunca. 5. olduk, 4. olduk, 3. olduk, 5. olduk. Adam çıkmadı. Ondan sonra karakter değiştirdik. Adam Tara aldı, ben Spike aldım. 100 kupa kastık. Adam Bo aldı. Pardon, Bo'yu ben aldım. Adam da şey aldı. O neydi zıplayanın adı? O Surge. Surge aldı. Onunla öyle 50 kupa falan da öyle kastık. Bir sürü karakter kastık. Adam İngilizce bir şeyler yazdı, ben anlamadım. Ben bir şeyler yazdım, o anlamadı. Öyle olunca da işte bir tek şeyi anladım. Bugün de oynayacağız ama bugün, yani yarın oynayalım mı dedi tekrar. Öyle bir şey anladım ben ama cevap veremediğim için herhalde adama hayır dediğimi sanmış olabilir.
Ya mesela şu an çalıdan çıkmıyorum. Hani yılan yaptığımı düşünebilirsiniz, pustuğumu düşünebilirsiniz ama fırsat kolluyorum. En uygun zamanda adamı vuruyorum. Ultimi doldurmam lazım çünkü o Crow beni alır. 5 tane yükü var ama beni yine de alabilir. Bir tane aksesuarım kaldı ama pek kullanışlı değil. Yani o aksesuar için artık zaten alan çok daraldığı için bir tane daha vursam aslında ultim dolacak ama ben o koltuğu alayım. Alamadım. Ya şimdi üzeri ulti doldurdu o da. Mükemmel bir ulti attım. Birinciyim. Ama burada da avantajım zaten hani Tara'nın ultisi adama 2 saniye mi 1,5 saniye mi vurdurmuyor. Adam yani 10 kupada böyle kazandık. Şimdi acaba Piper oynamayı düşünüyorum ama burada da Piper fazla iş yapmıyor. Hani yapıyor tabii ki. Aslında mükemmel iş yapıyor ama Piper'ı iyi oynamanız gerekiyor. Ben fazla iyi bir Piper oyuncusu değilim. Bu arada otomatik nişan sanırım yok. İşte rakibi iten aksesuarı aldım ve ben de sadece çalıdayken artı 800 vuran yıldız gücü var. Bu yüzden o buldan korktum, az önce vuramadım şeye, kutuya. Vurdum gerçi. Ya artı 800 vuran çalının içindeyken artı 800 vuran yıldız gücü var bende. Bu arada biliyorsunuz ben yukarıda oynayamıyorum. Yukarıda oynayamamamın sebebi aşağıdaki adamları görmüyorsunuz. Mesela şu kutunun birazcık altında adam olsaydı onu görmezdim ama o beni görüyor. Yani bu da çok büyük bir avantaj. Kesinlikle her zaman aşağıda kalmaya çalışın. Hani zehirle aranızda bir şey olsun, bir mesafe olsun. Bu arada da tam Spike'ın beni alabileceği bir yerdeyim. Zehirle aranızda mutlaka mesafe olsun.
Ama çok da fazla uzaklaşmayın. En aşağıda böyle bir alanı savunarak, hani şöyle düşünün. Sıcak bölge gibi düşünün. Bir alan belirleyin. Kendi göz kararınca bir alan belirleyin ve o alandan çıkmayın. Bir tane vurdum, vurmasaydım kovalayacaktı beni. O alandan çıkmayın. Yaklaşana ateş edin, vurun ve onu oradan uzaklaştırın. Siz de zehir geldikçe bir adım bir adım bir adım bir adım ilerleyin. En sonunda zaten birinci olamasanız bile ikinci ya da üçüncü garanti olursunuz. Hani 6 kupa kazanmak da çok şey değil. Bir de kaybettiğiniz zaman fazla kupa kaybetmiyorsunuz. En fazla 7-8 falan kaybediyorsunuz. O da yani 10. falan olursanız. Eğer 6. 7. olursanız 3-4 kupa kaybediyorsunuz. Bu sefer de sürekli bir döngü içerisine girip sürekli kupa kasmaya başlıyorsunuz. Böylece çok fazla kupa kasabilirsiniz. Hani abarttığımı söyleyenler olmuş ama ben bir günde, ya bir gün değil de 2 gün falan, 1,5 günde hani yaklaşık 4000 kupa falan kastım. Hani bu arada hiç aksesuar kullanmadım şu an bu oyunda. 4000 kupadan kastım da 16.000'den 22.000 olmuştum. 16, 17, 18, 16.000 kupa yapıyormuş. Sanırım birinci olamayacağım. 13'lük Daryl auto spam yaptım. İnanamıyorum. Şans. Şansa bala birinci oldum. Yani bu video mükemmel gidiyor. Yani kesinlikle bu benim taktiklerimi kullanarak en az şu anki kupanızdan 5000 kupa daha yukarıda olabilirsiniz. Tabi eğer şu anki kupanız 25.000 falan değilse, 20.000 falan değilse. Çünkü ben de 25.000 olamıyorum. Ama olacağım. 25.000 kesin olacağım bu sezonun sonunda. Sezonun son günü 25.000 oldum videosu atacağım. Bu arada Shelly ile mükemmel bir taktik keşfettim. O da ulti dolduğu zaman aynı anda ultiye basıp ultiye basmadan önce aksesuarını etkinleştiriyorsun. İkinci aksesuarı olması gerekiyor tabi. İkinci aksesuarı etkinleştirdikten sonra oto spam bile yapsan ultiyle adam birazcık geriye gidiyor. Ondan sonra ikinci aksesuarla hemen bastığın zaman adam direkt ölüyor. Birazdan bunu göstereceğim. Ulti doldurmam gerekiyor öncelikle.
Videoyu durdurup durdurup ses kaydediyorum. Konuşmaktan o kadar yoruldum ki yani anlatamam. Yani şimdi sadece bir tane ulti dolduracağım. Sanırım şu yukarıda biri olabilir. Her zaman oluyor. Bir Jesse varmış. Onu öldürmeyeceğim. O çünkü beni öldüremez. Ben sürekli ondan ulti kasacağım. Ulti kasıp kasıp başkasına gideceğim. Şu an aşağıda biri varsa Tara var aşağıda, bir tane gördüm. Bir tane Colette var. Colette'e oynayalım. Biraz uzakta ama yani direkt attım. Öldürdüm ama hani bu sayılmaz. Çünkü taktik böyle bir taktik değildi. Şu Jessie'den tekrar bir ulti doldurayım.
Yani neden sürekli bana ateş ediyorsun ki? Bir tane vur kaç, ben seni öldürmeyecektim. 9 tane yüküm var. Bir tane Emz var yukarıda. Başka kim var bilmiyorum. Shelly varmış aşağıda bir tane. Aksesuar bastım. Aksesuarımı Shelly'ye atacağım. O Shelly'nin ölmesi gerekiyor. Çünkü Shelly büyük bir sorun. Beni öldürebilir. Üstelik onun yıldız gücü de var, benim yok. O Emz o Shelly'yi alabilir ama yani niye bana vuruyorsun ki? Oto spam yapıyorsun, yapma. Seni öldürürüm yoksa. Adam aksesuarını bana attı, ulti doldurdu, sonra gitti adamı öldürdü, kendi de öldü. 25 rütbe Mortis videosu gelecekti. Onun videosunu çekecektim ama bir türlü 25 rütbe, daha doğrusu 750 kupaya çıkaramadım. Rütbesi 26 ama kasamadım çünkü Mortis'le ben çok dalgasını oynuyorum. Takmadan oynuyorum. Bu arada Bea'nin yıldız gücünü satın aldım. Baldan ceket yıldız gücünü. Ve gerçekten olmaması gerektiğini düşündüğüm bir yıldız gücü. Çünkü hani saçma, hiçbir mantığı yok. Neden mantığı yok diye sorarsanız da mesela 8 bitin ikinci canı vardı değil mi? Bunun 8 bitin ikinci canından bir farkı yok ki. Hasar yemiyor bir kere. Her yani en sevmediğim oyuncu tipi. Orada öyle saklanacaksın, bekleyeceksin. Bu arada benim verdiğim taktiği böyle bir şey sananlar varmış. Arkadaşlar böyle bir şey değil. Hani bir çalının içinde beklemeyeceksiniz. Görüneceksiniz. Birisi size geldiği zaman siz onu öldüreceksiniz. Ya bütün aksesuarlarımı sana bastım. Ölmezsen çıldırırım. Ya 8 kişi kaldı. Ve her zamanki gibi ben yine aşağıya iniyorum. Çünkü aşağıdan oynamak daha kolay. Hani bunu deneyebilirsiniz. Küçük bir video şeyi oldu. Bir dondu telefon, neden oldu bilmiyorum. Acaba videoda bu belli olur mu bilmiyorum. Ya benim baldan ceketimi yedi o arkadaş ama şarjım %5. Şarja taksam acaba?
Tamamdır, şarja taktım. Ya biraz şarj makinem sıkıntılı olduğu için her an şarj etmeyebilir. O yüzden ekrana sürekli şarjımın az olduğu bilgisi gelirse eğer kaybedebilirim.
Bir tane yedin. Ultimi göstererek buradan kaçmayı düşünüyorum. Onu da kaçırdım. Aslında bu da bir taktik. Eğer rakibiniz sizden korktuysa onu gönderebildiğiniz kadar uzağa gönderebilirsiniz. Bu arada Colt'la auto spawn yapan biri gerçekten çok güçlü oluyor bence. Yani ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Enerjileri Rosa yedi. Rosa'yı da Jacky öldürecek. Yani mükemmel bir yılan oyunu oldu bildiğin. Eğer yılan oyunu oynamak isteseydik kesinlikle gidip yılan oyunu oynardık Supercell. Bence artık alıştığımız haritalarda oynasak bence çok daha güzel olabilir. Sürekli farklı farklı haritalar paylaşıyorlar ve istediğimiz haritada oynayamıyoruz. Hani bir haritada oynadıktan sonra o haritanın tekrar gelmesini beklememiz gerekiyor. Bir de Gale'la oynamak istiyorum çünkü Gale'ın da bir karakter avantajı var. Yani bende yıldız gücü var ama sorun yıldız gücü değil, ultisi. Hani sorun derken kazandıracak olan şey yıldız gücü değil, ultisi. Çünkü ultisiyle adamı itebiliyorsun ve bu her zaman kurtarabiliyor. Yani buradan ya muhtemelen ultisiyle ilk defa ultiyle birini öldürdüm. En azından videodayken ilk defa. Hayır yani Leon, ölmek mi istiyorsun? Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Hayır yani o aksesuarın olmasaydı benden kurtulamazdın, biliyorsun değil mi Surge? Çok yıkık bir karaktersin ya. Hiç Surge'ü sevmiyorum çünkü Surge yeni çıktığında çok güçlüydü. Bana bir türlü yıldız gücü çıkmadı, bir türlü çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. En sonunda da ya nereye geliyorsun Primo? Primo! Bak işte şarjım şu oldu zaten. Hayır yani Primo niye bana oynuyor ki? Primo! Ya zaten kasıyor şu an telefon şarj olmadığı için. Primo gitti ona ihanet etti. Ben ekranı görmüyorum. Hop. Bir tık fail attı, o önüme atlayacaktı ama aslında yapamadı. Aslında şu an bir yenebilirim onu ama Son bir el Poco ile oynasam mı diye düşünüyorum ama Poco'dan önce başka bir karakterle de oynayabilirim. O yüzden biraz bakıyorum ama Poco ile oynayacağım. Yıldız gücü olarak Tiz Solo'yu seçmişim zaten. Genelde tek hesaplaşma oynadığım için, çünkü diğer oyun modlarında sürekli birini taşımayı sevmiyorum. Çünkü sürekli benim takımıma oynamayı bilmeyenler geliyor. Hep kötü oynuyorlar. Hep benim sayemde kupa kasıyorlar. Ben kaybedince de onların yüzünden kaybediyorum. O Tara'nın bütün yüklerini aldım. Burada bir tane de Bull var. Hayır yani Nani. Ne yapıyorsun? Bruh. Oy. Burada biri var mı? Yok. O Tara, yine karşılaştık Tara'yla. Ben onun iki yükünü çalıp gidip büyük de Bull'dan çaldım. Çok kötü bir oyuncuyum, evet. Yani Shelly ne yapıyorsun? Shelly. Ya 3 tane yüküm var diye mi benim peşimi bırakmıyorsun? Ya gitsene. Ya o Tara var ya, hiçbir şekilde oynamayı bilmiyor. Tek yaptığı şey sadece beni buraya sıkıştırmak. Ya şansa bakar mısın ya? Ya çok iyi oynuyorsun, aynen. Çok çok iyi oynuyorsun. 7. oldum. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve videoyu izlediğiniz zaman kaç kupanız olduğunu ve kupa kastıktan sonra kaç kupanız olduğunu yoruma yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz de abone olun. Çok yükselişteyiz son 2 haftadır. 600 kupalarda tıkılıp kalmıştım ama şu an 770 kupayız.
Artık biz de bir 1K olalım, 1000 abone olalım çünkü.